Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Karşılaşma bulundu.
Bugün sizlerle oynayacağız? Bugün sizlerle Valorant tam gaz oynayacağız arkadaşlar. En sevdiğim haritada çıktı arkadaşlar. Çok sevdiğim bir haritaları kendisi. Bir gün arkadaşlar Reyna ile oynayacağız. Reyna'yı çok seviyorum ben. Hoppa, oğlum çok iyi bu kadın ya. Oyun karakteri yani. Ateşli imam da o ya. Phoenix seçti, belli ateşli oldu. Arkadaşlar kamera küçük, neden? Çünkü Nvidia'nın kayıt şeyini kullanıyorum. Programını kullanıyorum. Bilgisayarın kendisindeki ekran kartındaki. Kolum niye kaşınıyor? Ay. <coughs> Pardon arkadaşlar, hastayım da biraz. Arkadaşlar yeni hesap açtım. Diğer hesabım gitti. Ne yazık ki. Diğer hesap gitti yani. Gerçekten de gitti. Diğer hesap kayboldu yani arkadaşlar. Şifresini unuttum. Ben yeni hesap açtım. Karşı taraftakiler Cinayet var, Cezayir var, Cezayir var, Mr. Niva var, Chamber var bir de. Oha, Chamber 245 level. Benim kaç? Ben 4'üm ama. Fakiriz işte. Oğlum kollarım kaşınıyor ya. Full sivrisinek ısırıyor. 198 level. İyi iyi, bizimkiler iyi. Karşıda da Reyna var. Hadi bakalım. Biz savunucularız. İnşallah bir gün açılır. Hadi. Oho, saat sizi mi bekleyeceğiz biz, hadi ya. Ayrıca artık 1080p 4K izleyebileceksiniz beni. Ekranımda çok iyi göreceksiniz ama kameram küçük. Onu bilerek ayarladım. Hani ekranı tam şey yapın diye, hani konsantre olun diye. Çünkü ben Bandicam'de biliyorsun ekran facecam'i acayip büyük yapıyordum. Ve bazı Discord'da da gelen şikayetlerden dolayı hem de klavyeden dolayı arkadaşlar Red Switch'e geçtim şu şekilde. Red Switch'e geçtim çünkü onunla şikayet ettiler abi, çok ses yapıyor, rahatsız oluyoruz diye. Peki ben dedim, Red Switch'e geçtim ben de. Evet hadi. Hadi abisi. Hadi abisi, bak burada dakika sayıyorum ben. Dakika sayıyorum arkadaşım ben burada ya. Daha bunu editleyeceğim, şey yapacağım, hadi. Allah'ım ya.
Evet, benim. Ölmezsek sana bir imzalayayım.
Phoenix sus amına koyayım. Bir kere de Phoenix konuşma. Evet hadi bakalım başlayalım.
Reyna en sevdiğim karakterdir. Fade de seviyorum arkadaşlar ama Reyna'yı daha çok seviyorum tabi. Hoppa. Ben sana teçhizat vereceğim, gel gel. Hop ne güzel. Hop de şöyle yapalım. Heh. Arkadaşlar ilk şeyde ölebilirim.
Böcek.
Hoppala bakalım.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Hadi la. O jet var karşıda.
B'de düşman var.
Şöyle çekelim senin canını.
Bir düşman kaldı.
Ya iyi, o da yürü, hop.
Ortada düşman var.
Hop, bu kadar basit kardeş. Çok basitsiniz. Ananı sikeyim. Şunu al şunu.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Aynen öyle.
Zaferi alıp eve dönelim.
Cinayet bu sefer pistolla atamadınız. Bizim takım çok iyi galiba. Aynen kanka. Aynen. Ya siktir ya, bağlantısı koptu geri zekalının. Olur.
Ne görecekler ki?
Bomba!
Oo. Orospu çocuğu yukarıda çıkmış. Bizimkiler iyi oynuyor. Hadi beyler alırsınız. Aa, bok alırsınız artık.
Dolduruyorum.
Tek atabilir mi acaba? Aferin la.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama jet alamaz herhalde ya. Alamazsın kanka. Arkamdan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Aferin lan. İyi oynuyor ha. Ama işte.
Jetleri naz yapıyor galiba.
Herhalde.
Peki öyleyse.
O zaman bir ulti açalım değil mi beyler? Bir ulti açalım. Reyna'yı niye seviyorum arkadaşlar? Ultisi direkt geliyor ve ultisi ölümsüzlük amına koyayım. Çok iyi ya. Ölümsüzlük değil tabii ki de can oluyor.
Vamos gençler.
Arkadan gelmesinler diye. Hadi bakalım.
Burası.
Titriyecekler.
Gelin bakalım.
Kör ahmaklar.
Kimse yok.
O jet aldı. Ultin hazır mı? Ne arala?
Spike yerleştirildi.
Aha. B'de herhalde bunlar. La çık Reyna. Oo. Tamam dur. Zaten şey. Telif.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amınıza koyayım sizin gibi şeyler. Ben de ölürüm şimdi. Oo jet işte. Jet bu yüzden sıkıntılı.
Çekilin yolumdan.
Ya siktir ya. Ya.
Bu yarının son turu.
Ya abi.
Harca şunu. Mezara mı götüreceksin?
Götüme sokacağım paraları. Tövbe. Ya bana küfür ettirmeyin ya. Ya abi demin ne güzel gidiyorduk, ne oldu bize? Kör ahmaklar.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Ne görecekler ki?
Birileri var burada.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gel bakalım buraya.
Bir düşman kaldı.
Ha.
İşte bu kadar.
İşte bunlarla uğraşın.
İşte bu kadar baby'si. Reyna böyle oynanır.
Taraf değiştiriliyor.
Verin lan Spike'ı bana.
Ne oldu kanki? Yetmedi mi?
Silah var.
Yetmedi. Ya Phoenix bir sus, Allah için sus. Sus. Sikir. Sus, götüne bıçak sokacağım şimdi.
Dolduruyorum. Silah var.
Silahı şimdi senin bir mabadına anlayın anladı.
Teçhizat lazım.
Hop. Hop. Üç göz. Hop.
Dolduruyorum.
Hop. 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 Çok eğlenceli la. Pişlik yapayım mı?
Hızlı ol. Şurada.
Pardon.
Tam kafadan.
Allah belanızı.
Bomba! Yerde.
Arkadan birileri mi geliyor? Dalın böyle dalın.
Ben kaçar.
Ver bakalım. Spike'ı kuralım gidelim.
Spike yerinde.
Gel. Ultimi açtı o.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
O da Chamber. O nerede? Onu da alırsınız ya. Ha. 6 kill. Çok iyi. Oğlum çok iyi silahla. Ghost bu değil mi?
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Aynen kanka. B'den gidek ya. Bizimkiler daha adam vurmayı bilmiyor. İki kişi taşıyoruz amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Neon'a bak, bir kişi vurmuş amına koyayım. Hadi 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 beyler, hadi yaparız, alırız hadi.
Hızlı hızlı.
Çok basit kaçtı kişiler.
Gözlerini kapatalım.
Düşmanlar B'de. Dolduruyorum.
Aa, ya sikeceğim artık ya.
Spike B'de düştü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ben kaçar.
<coughs>
İndi. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Helal olsun.
Ellerinden gelen buydu değil mi? <laughs> Yazık.
Abi çıldıracağım artık ya.
Son sayı.
Rüzgar, yolu göster.
Bu da son tur arkadaşlar. Bu bittikten sonra da zaten videoyu bitireceğiz.
Dolduruyorum. Dikkat edin.
Daha da büyütebiliyor muyuz? Ha yok.
Gözlerini kapatalım.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Ne görecekler?
Yerdesin.
Helal silah. Aa tek yedi amına koyayım adam.
Savunan başlangıç.
Adam şey almış amına koyayım.
Çekilin yolumdan.
Ha uçuyor bak.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Öldü o zaten, öldü. Spike'ı mı kurayım, bekle. Aldık. Evet arkadaşlar, bu kadar basitti.
Saldıranlar kazandı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün bu kadar günler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.